Eskiler meseleyi şöyle hulasa ederlerdi. Kılletut ta'am, kılletul menam, kılletul kelam, uzletul enam, zikri mudam, teveccühü tam. Az yiyeceksin. Hususiyle hayvani gıdalardan tecerrüt edeceksin. Yağ gibi, et gibi, yumurta gibi şeylerden tecerrüt edeceksin. Bunlarda büyük protein var. Belki vücudun zaafa uğrayacaktır. Ama bu sahadan sana bir mesaj gelmesi için yolu bu. Ameliye budur. Az yiyeceksin, az içeceksin. Az uyuyacaksın. Akşâ mâ haşîtu aleykum kibarul batn ve kesretun nevm ve killetul yakîn diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. En çok sizin üzerinizde korktuğum şey göbek büyütmenizdir. Çok uyumanızdır. Yakininizin az olmasıdır. Bunlar birbirini tetmim eden, tamamlayan şeylerdir. Az yiyecek, az uyuyacak, hayrete varacak, misal alemine gözlerin, basiretin açılmasını temin edeceksin. Kılletut ta'am ve killetul kelam, az konuşacaksın. Hazreti Ömer men kesura kelamuhu kesura sakatuhu. Çok konuşanın sakatatı, işe yaramayan sözü çok olur diyor. Çok konuşan çok halt karıştırır. Çok konuşan çok bozuk şey eda ve ifade etmiş olur, az konuşacaksın. Veyahut sükût-ü müdam. Sesini kesecek, o aleme müteveccihen nazarını çevirecek, derin bir tefekküre dalacak, kendini unutacaksın. Ve sonra uzzetül enam, halktan, halkın getirdiği dağdan uzaklaşacaksın. Çarşıdan, pazardan, çarşıda pazarda akan eraciften uzaklaşacaksın. Göz yoluyla kalbinin ve ruhun kirlenmesine meydan vermeyeceksin. Füzuli laf dinlemeyecek, füzuli şey görmeyecek, füzuli işler yapmayacaksın. Bütün füzuliyattan uzaklaşacaksın. Zikri müdam, bol neyi anman gerekiyorsa onu anacaksın. Biri Mesih'i anar, biri Buda'yı anar. Sen Allah'ın arkasındaysan sen de Allah'ı anacaksın. Bir zeban edecek, dilinden düşürmeyeceksin. Kalbinde bir pencere açılıncaya kadar, tabiat ufkunda menfezler fetholuncaya kadar zikri müdam ve teveccühü tam. Gönlünü tam tutacaksın Allah'a.
Tasavvufi neşve içinde. Bir insanın gayb alemine ittilağının yolu budur. Öyleyse kimse demesin bana niçin olmuyor bunlar. Sen her gün 3-4 defa yemek yersen, ağzına gelen her sözü konuşursan, halktan uzlet edemezsen, zikre devam edemezsen, teveccühünü tam yapamazsan, çok konuşur, çok yer, çok içer, çok uyursan, bunların hiçbiri sana nasip olmaz. Her şeyin bir usulü vardır. Bu usulle beraber bu mevzu mürşit ve üstad ister. Ben kendi kendime yaptığım bir riyazattan maruz kaldığım bir kısım musibetlerde bana el uzatan bir hak dostu dedi ki senin yaptığın şeyler müsaadesiz olmaz. Sadece ot yeme, hayvani gıdalardan tecerrüt etme ve kimseyle görüşmeme, belli şeyleri yapma. Senin yaptığın şeyler ancak bir mürşidin nezareti altında olur. Şu noktadan girdim buraya muhterem Müslümanlar. Karıştırmayalım. Bu saha belki bizim müsbet ilimler sahasında elde edeceğimiz netice kadar kat'i neticeler elde edilebilecek bir sahadır ama fakat usulü vardır, prensipleri vardır. Usulüyle işin içine girildiği zaman bir şeyler elde edeceksiniz. Usulü terk ettiğiniz zaman olmayacaktır. Ve bu usul cümlesinden olarak bir tanesi de bu mevzuda size rehberlik yapacak birinin olması. Başınızda bir rehber olmazsa çeşitli yanlışlıklar, haltlar, karıştırmalar olacaktır. Dikkat buyurun. Bu türlü şeylerle iştigal eden kimseler, şayet mana alemine gözleri açık değil ise, ayağını koyacağı yeri bilemiyorsa Allah muhafaza buyursun, kendisine saldıran, tecavüz eden bir kısım habis ruhların saldırısına, işgaline uğrar. Bu ruhlar kendilerini kabul ettirirler. Cindir, şeytandır veya habis ruhtur. Kendisini kabul ettirir şahsa. Misalini arz edeceğim size. Füzuli olarak bunlarla iştigal eden kimse, usulünce yapamıyorsa, başında kendisine ışık tutan bir rehberi yoksa, bir mürşidi yoksa, melabe olabilir bu habis ruhların elinde. Kendilerini kabul ettirirler. Onu okşamak ve şımartmak suretiyle. Sen şöylesin, sen böylesin, büyüksün demek suretiyle. Yeri geldiği zaman da tehdit etmek suretiyle. Tergip ve terhiple bazen şımarttıkları, bazen tehdit ettikleri insanları tam tesirleri altına alır, kendi hesaplarına konuşturur, kendi hesaplarına iş yaptırtır, kendi hesaplarına söylettirirler. Hatta bazen bu türlü kimselere en tehlikelisi budur, kendilerine peygamber dedirttirirler, hatta Allah dedirtirler.
Hindistan'da zuhur eden Gulam Ahmet böylesine şeytanların melabesi olmuş bir insandır 20. asırda. 19 ve 20. asrı birbirine bağlayan dönemde yaşamış bu insan, bugün Gulam Ahmet dininin, mezhebinin kurucusu. Bu Hint yogizmine karşı fakirizm yolunu tutmak suretiyle onlara karşı İslam adına mücadele etmek istemiş. Ve fakat sonra bu habis ruhların saldırısına maruz kalmış. Aradan bir müddet geçince kendisinin müceddit olduğunu ilan etmiş. Çünkü ona telkin etmişler, sen mücedditsin. İnsanlığı içine düştüğü bu girdaptan sen kurtaracaksın. Beşere beklediği asude havayı ve alemi sen getireceksin. Biraz meseleyi ileriye götürünce bu işin bir müceddit tarafından olamayacağını anlamış, onların telkiniyle bu defa kendisinin Hazreti Mesih olduğunu açık ilan etmiş. Gulam Ahmet'in kitaplarının pek çok yerinde kendisinden Mesih olarak kendisi bahsediyor. Ben ahir zamanda gökten inmesi beklenen Hazreti Mesih'im, İsa'yım. Bir seviyede Hazreti Mesih'in de üstesinden gelemeyeceğini anladığı bu işin tam üstesinden gelebilmek için saldırılarına maruz kaldığı habis ruhların telkiniyle bu defa ben Allah'ım demiş. Allah benim içime girdi. Allah bende zuhur etti. Allah herkeste mütecellidir. Esma ve sıfatlarıyla mütecellidir. Ama bu sapık anlayış, hulul ve ittihat anlayışı, Allah bende zuhur etti demek suretiyle, kendisine musallat olan habis ruhların telkiniyle Allah olduğunu da ilan etmiştir. Bilerek ve bilmeyerek çok saf dillerin kafasından ve kalbinden geçen ve asla yanaşılması mümkün olmayan bu mualla mevki, ister mücedditlik mevki, isterse bundan sonra kimsenin öyle bir hak iddia etmesi haram olan mevki olan peygamberlik mevki, isterse hiçbir beşerin nasuti keyfiyetiyle semtine sokulamayacağı üluhiyet mevki, bunlar beşerden, beşeriyetten fersah fersah uzak şeylerdir. Ama habis ruhun, mürşitsiz medyuma, mecnuna, yogizme veya fakirizme kalbini kaptırmış bir tanesine telkin etmek suretiyle kabul ettirdiği şeydir. Bununla beraber Gulam Ahmet Hint yogizmine meydan okumuş bir insandır. Onlar 6 ay bir şey yemeden içmeden uyumuşlarsa bu 8 ay uyumuştur bir şey yemeden içmeden. Sözde Müslümanlık adına Müslümanlığın yüceliğini, üstünlüğünü, hakimiyetini, galebesini onlara göstermek için binlerce Hint yogizmine meydan okumuştur.
Hint yogisi, yogası karşıda seni görür, parmağıyla rahatlıkla seninle oynar. Parmağıyla böyle yaptığı zaman yatarsın, böyle ettiği zaman kalkarsın, böyle ettiği zaman ayakların yerden kesilir, böyle ettiği zaman uçarsın. İşte bütün bunlara senelerce meydan okumuş kendi sahasındaki tecrübeleriyle. Fakat sağlam bir mürşide el vermediği için şeytanın habis ruhların melabesi olmuştur. Usule riayet, gayb alemine muttali olmak için marifet mi? Ben hiç düşünmedim. Ancak çocukluk havamın hakim olduğu dönemlerde parça parça aklımın bir köşesinden geçmiş, sol elimin ters tarafıyla itilmiştir. Düşünmedim böyle şeylere girmeyi. Çünkü Mevlam'ın nazarıma diktiği, kalbime aksettirdiği, ruhumda daima manasını buldum, İnanmam gerekli olan şeylere karşı bana gönderdiği delail ve bürhanı daima kafi buldum. Bu sahalara girmeye lüzum hissetmedim. Kur'an'ın bu mevzudaki telkinatını kafi gördüm. Ama devrimiz tamamen gidip maddeye incirar ettiği için, bu devirde maddenin başına balyozla sokmak gibi inen bu şeyleri söylemede fayda mülahaza ettiğim için size intikal ettiriyorum. Ve bu mesele çok basittir. 3 aylık bir tecrübe sayesinde, yani 3 erbain en geçi, 3 aylık bir tecrübe sayesinde gözünüzü yumduğunuz zaman 3 ay sonra olabilecek şeyleri rahatlıkla görürsünüz. Teminat veriyorum size. Çok rahatlıkla ben de kendimi soksam bu yolu olur. Belli prensiplerini yaptığın zaman olur. 3 ay sonra hükümet düşecek mi düşmeyecek mi söylersin. Ne zaman falan ayın falan gününde kim başbakan olacak filan. Rahatlıkla söylersin, tecrübesini yaptım. Ama marifet değil bunlar. Marifet hakkın marifetidir. Marifet hakkın marifet saydığı şeylerin marifetidir. Marifet Hazreti Muhammed marifetidir sallallahu aleyhi ve sellem. Havada uçmak marifet değildir. Yememek, içmemek marifet değildir. Biz zorluya zorluya, kendimizi zora koşa koşa, suni gayri suni bir kısım havalara girerek size bir şeyler anlatmak istiyorsak, şu maddenin çatlamak üzere olan kalıbına, kabına, kıştına, cidarına bir balyoz daha indirmektir. Medyum onu indiriyor. Nebi çoktan onun beynin o balyozu indirmiş. Her an velinin balyozunu yiyor ama etrafındakiler görüyor onu. Ben de burada cemaate umumi olarak arz ediyorum. Daha kim bilir kimler dinler. Şu noktadan giriş yaptık muhterem Müslümanlar. Gayb alemine her mümin muttali olabilir. Mümin olmak da şart değil. Hristiyan da muttali.
Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.